Atatürk Türk'ü ölümden odur kurtaran, odur yeniden Türklüğü kuran, bu memleketi, cumhuriyeti canıyla eden bize armağan, bizi yücelten atamızsın, sen yürüyüşünde sana inanan, ülkün yürüsün, Türklük büyüsün, sen Atatürk'sün, hey yüce başkan. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, büyüklerimi saymak, küçüklerimi korumak, yurdumu, milletimi özümden çok çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmek, varlığı Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.